Sevgili arkadaşlar, yazılımımızda fonksiyonların dahil olan kısımlarından bir tanesi fonksiyon bulma. Aslına bakarsanız görünüş açısından zordur. Ama ben kendimce bunları böyle bir levelledim. E, faydalı olacağını düşündüğüm bir videoya bakalım. İçindekine ne yapmış?
Beş.
beş eklemiş.
Altı.
O zaman bu fonksiyon nedir? İçindekine beş ekleyen fonksiyon fx eşittir x artı beştir. F x eksi iki bölü x eksi üç, x eksi üç bölü x eksi iki olmuş.
Ters çevirmiş.
Ne yapmış?
Ters çevir.
Ters çevirmiş. O zaman fx eşittir içindekini ters çeviren fonksiyon bir bölü x. Bitti. A kare artı üç a ne olmuş?
İki ile çarpmış.
üç. iki ile
ikiye çarpmış. Yani içindekini bu aradığımız fonksiyon içindekini iki ile çarpan fonksiyondur. Fx eşittir iki x. Buraya kadar anlaşılmayan bir şey var mı? Çok güzel. X eksi yedi, x eksi on iki olmuş.
X eksi beş.
beş çıkarmış. Yani aranan fonksiyon içinden beş çıkartılan bir fonksiyon. Evet, yavaş yavaş sorular ağırlaşıyor. X eksi iki bölü x eksi üç, üç eksi x bölü x eksi iki olmuş.
Ters çevirmiş, bir de dışta eksi vermiş.
Hem ters çevirmiş hem de yer değiştirmiş.
Değil mi? Ters çevirmiş, bir de eksiyle çarpmış. Yani eksiyle çarpınca bunlar yer değiştirir. O yüzden aranan fonksiyon hem ters çevirmiş bir bölü x hem de eksiyle çarpmış. Yani eksi bir bölü x. Bakalım x kare artı x ne olmuş?
Beş ile çarpmış. Beş.
beş ile çarpmış,
beş x eksi yedi.
Yedi eksi yedi.
yedi çıkarmış. O zaman aranan fonksiyon içindekini beş ile çarpıyor, yedi çıkartıyor. Zor mu?
Ay.
Değil. Devam edelim. Şimdi bu sefer yine ters çevirmiş.
Ama eksiyle çarpmış.
Bir de eksiyle mi çarpmış?
iki ile çarpmış.
ikiye çarpmış. Bunları ters çevirmiş. X eksi yedi bölü.
Eksi bir. Eksi bir bölü.
Ama bu sefer eksi yok.
Nasıl yok hocam?
beş eksi x, beş eksi x, x eksi yedi yukarıda.
Ha yok.
iki ile çarpmış. O zaman aranan fonksiyon ters çevirip iki ile çarpmış. iki bölü x. Geldik buraya. Dikkat edin burada. X kare artı iki x artı üç, üç x kare artı altı x artı on olmuş. Ne yapmış içindekini?
üç.
Üç ile çarp.
üç ile çarpmış.
Yedi.
yedi mi eklemiş yoksa bir mi eklemiş?
bir.
Yani bak, sabiti çarpmayı unutmayın. üçe çarptığınız zaman üç x kare artı altı x artı dokuz gelir. on olması için bir eklenir. İçindekini üç ile çarpıp bir eklemiş. Bu ne yapmış? X artı bir bölü x, üç x artı üç, yedi çıkarmış.
üç ile çarpmış. yedi. yedi çıkarmış.
üç x eksi yedi. Fonksiyon bulmak budur.